Merhabalar arkadaşlar, kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarmayla konu anlatımımıza devam edelim. Köklü sayılarda toplama veya çıkarma işlemi yapılırken karekök içindeki sayılar aynı olmak zorunda arkadaşlar. Burası çok önemli. Karekök içerisindeki ifadeler, sayılar aynı olmazsa biz toplama çıkarma işlemi kesinlikle gerçekleştiremeyiz. Katsayılar arasında toplama veya çıkarma işlemi gerçekleştirilir. Yani şöyle basit bir örnek vereyim ben arkadaşlar. Nasıl ki biz 2x ile 3y'yi toplayamıyorsak 2 kök 3 ile 3 kök 5'i toplayamayız mesela. Neden? Kök içleri farklı olduğu için bunları toplayamayız. Ama 2x ile 3x'i toplayabiliyoruz. Buna 5x diyebiliyoruz. O zaman 2 kök 2 ile 3 kök 2 toplayabiliriz. Katsayılarını toplarsak 5 kök 2. Aynen bu şekilde bu mantıkla düşünürsek daha rahat yapabiliriz sonuçta işlemlerimizi. Peki örneklerimize bakalım. Şimdi az önce dedik ki tamam kök içleri aynı, güzel. 3 kök 3 ile 4 kök 3'ü topladık. Katsayılarını topladım. 7 kök 3 oldu. Çıkarmada da aynı şekilde kök içleri eşit. Gördüğümüz gibi kök 2. 5 kök 2'den 2 kök 2 çıkardığım zaman 3 kök 2 oldu. Peki karekök içindeki sayılar aynı değilse ne yapacağız? Az önce dedim ki kök içleri eşit değilse kesinlikle biz toplama çıkarma işlemi gerçekleştiremiyoruz. O zaman hemen vazgeçmiyoruz. A kök B şeklinde kontrol ediyoruz. Mesela kök 48 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 olur. Kök 27 9 çarpı 3'ten 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 3 kök 3 bakın şu an kök içleri eşitlendi. 4 kök 3 ile 3 kök 3'ü toplarsak 7 kök 3 eder. Kök 72 36 çarpı 2'den 6 kök 2. 32 16 çarpı 2'den 4 kök 2. 6'dan 4 çıkarırsak 2 kök 2. Karekök içindeki sayılar eşitlenemiyorsa işlem yapılamaz. Yani kök 5 ile kök 8'in toplamı nedir? Bu kadar. Kök 5 artı kök 8 kadardır. Bir adım daha ileriye gidemeyiz. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz denilmiş. Şimdi bakıyoruz kök içleri eşit. O zaman katsayılarını toplarım. 3, 4 daha 7. Kökümüzü aynen yazdık. 7 kök 7. Yine kök içlerimiz eşit. Eksi 2, eksi 3 yani eksi 5 kök 5 şeklinde ifade edebilirim. Önünde herhangi bir katsayı yoksa arkadaşlar, yani mesela kök 3 ifadesini gördüğümüz zaman aslında bundan bahsetmiştik. 1 kök 3 olduğunu anlayacağız. Kök içlerimiz şu anda aynı. 11'den 1 çıkarırsam 10, 3 daha çıkarırsam 7 kök 3 sonucuna ulaşırız. Devam edelim. Kök içleri aynı. Kök 2, 5, 4 daha 9 kök 2. Evet, kök içlerimiz aynı. Kaç tane var arkadaşlar? 4 tane kök 3'ümüz var. Kök içleri aynı. 6'dan 2 çıkarırsam 4, 5 daha çıkarırsam eksi 1. Eksi 1 kök 6 yazmamıza gerek yok. Eksi kök 6 yazmamız yeterli olacaktır.
Kök içlerimiz aynı. 7'den 11 çıkarırsam eksi 4 tane kök 3 kalır. Kök içleri aynı. Eksi 2, eksi 5, eksi 2. Yani bunları toparlarsak eksi 7, eksi 9 eder. Eksi 9 kök 3 sonucuna ulaşırız. Katsayımız eksi 1. Bakın eksi 1, 2 daha 1 eder. 5 çıkarırsak eksi 4 olur. Eksi 4 kök 3 sonucuna da bu şekilde ulaşmış oluruz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada kök içleri eşit değil. O zaman hepsini A kök B cinsinden yazmamız gerekiyor. Kök 32 16 çarpı 2. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 2 çıkamaz. Kök 50 25 çarpı 2. 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 2 çıkamaz. Şu an gördüğümüz gibi kök içlerini eşitlemiş olduk. 4, 5 daha 9 kök 2 sonucuna ulaşırız. Kök 27 9 çarpı 3. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Kök 48 16 çarpı 3'tür. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Kök 75 25 çarpı 3. 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Gördüğümüz gibi kök içlerimiz şu anda eşit. Katsayıları toplamamız yeterli. 3, 4 daha 7, 5 daha 12 kök 3 şeklinde yazacağız. 3 kök 75. Şimdi 3'ü yazdık. Kök 75 neydi arkadaşlar? 25 çarpı 3. 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Eksi 4 kök 108. 108 36 çarpı 3'tür. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Düzenlersek 15 kök 3 eksi 24 kök 3. Evet, şu anda kök içlerimiz eşit oldu arkadaşlar. 15'ten 24 çıkarırsak eksi 9 kök 3 sonucuna ulaşırız. Kök 20 4 çarpı 5. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 5 çıkamaz. Artı kök 180 36 çarpı 5'tir. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 5 çıkamaz. Kök içlerimiz eşit olduğu için katsayıları toplarsak 8 kök 5 sonucuna ulaşırız. Kök 28 4 çarpı 7. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 7 çıkamaz. 63 9 çarpı 7. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 7 çıkamaz. 112 16 çarpı 7. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 7 çıkamaz. Kök içlerini eşitledik. 2, 3 daha 5. 5'ten 4 çıkarırsak 1 tane kök 7. Onu da sadece kök 7 olarak yazabiliriz. 5 kök 50. Kök 50 25 çarpı 2. 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 2 çıkamaz. Eksi 2 kök 98. 98 49 çarpı 2'dir. 49 dışarıya 7 olarak çıkar. 2 çıkamaz. Düzenleyelim. 5 kere 5 25 kök 2 eksi 2 çarpı 7 14 kök 2. Evet, kök içleri eşit olduğuna göre 25'ten 14 çıkarırsak geriye 11 kalır. Demek ki sonucumuz 11 kök 2 olacaktır. Kök 98 49 çarpı 2 idi. 49 dışarıya 7 olarak çıktı. 2 çıkamadı. Eksi kök 72 36 çarpı 2'dir. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 2 çıkamaz. Kök içleri eşit olduğu için çıkarıyorum. 7'den 6 çıkarırsam 1 kök 2. O da kök 2 olarak yazılır.
Eksi kök 11'imiz var. Eksi kök 99. 9 çarpı 11'dir. 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 11 çıkamaz. Eksi kök 176. 16 çarpı 11'dir. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 11 çıkamaz. Peki katsayılarımızı toplayalım. Eksi 1 burada var. Eksi 4 oldu. Eksi 4 daha. Eksi 8 kök 11 sonucunu elde ederiz. Peki 2 kök 300. 100 çarpı 3. 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 3 çıkamaz. 1200. 400 çarpı 3'tür. 400 dışarıya 20 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Eksi 3 çarpı kök 75. 75 25 çarpı 3'tür. 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Düzenlersek 20 kök 3 artı 20 kök 3 eksi 15 kök 3. Evet, kök içleri eşit olduğu için katsayıları toplayalım. 20 20 daha 40 eder. 40'tan 15 çıkarırsak geriye 25 kalır. 25 kök 3 sonucuna ulaşmış oluruz. Birer yüzünün alanları sırasıyla 160 ve 250 cm kare olan kare şeklindeki kartonların çevrelerinin uzunlukları farkı kaç santimetredir? Peki şöyle karelerimizi gösterelim. İki tane kare çiziyorum. Bir tanesinin alanı 160. Alanı verilen karenin bir kenarını bulmak için karekök içerisine alırım. Yani 160'ı karekök içerisine alırsam bir kenarını verir bana. Bu da 16 çarpı 10. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 10 çıkamaz. Demek ki bir kenarı ne kadar oldu arkadaşlar? 4 kök 10 kadar oldu. Hemen çevresini hesaplayalım. Kare olduğu için 4 tane eşit kenarı vardır ve her bir kenarı 4 kök 10 olduğu için 16 kök 10'luk bir çevreye sahip oldu. Aynı şekilde diğer karemizin alanı da 250'ymiş. Alanı karekök içerisine alırsam bir kenarını verecektir bana. 25 çarpı 10. 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 10 çıkamaz. Çevremiz aynı şekilde kare olduğu için 4 tane 5 kök 10'luk kenarımız var. Yani 20 kök 10. Farkı sorulmuş bizden. 20 kök 10'dan 16 kök 10'u çıkarıyoruz. Kök içleri eşit olduğu için çıkarma işlemini gerçekleştirebilirim. 20'den 16 çıkarırsam 4 kök 10 sonucunu elde etmiş olurum. Devam ediyoruz. Kısa kenarı kök 12 cm ve uzun kenarı kök 48 cm olan dikdörtgen şeklindeki kartonun çevresinin uzunluğu ile kare şeklindeki bir kartonun çevresinin uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre kare şeklindeki kartonun bir yüzünün alanı sorulmuş bizden. Hemen görsel haline getirelim. Bir tane dikdörtgenimiz ve bir tane de karemiz var. Kısa kenarı kök 12 yani 4 çarpı 3. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Kısa kenarı 2 kök 3 kadarmış. Uzun kenarı kök 48. 16 çarpı 3. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Peki çevremiz ne kadar oldu arkadaşlar? Ne kadar oldu? Çevresi 4 kök 3 ile 2 kök 3'ü toplarsam 6 kök 3, 2 ile çarparsam 12 kök 3'lük bir çevreye sahip.
Dikdörtgenin çevresiyle karenin çevresi birbirine eşit. Tamam. O zaman karenin bütün kenarları eşit olduğuna göre 12 kök 3'ü 4'e bölersem bir kenarını elde ederim. 12'yi 4'e bölersem 3 kök 3. Demek ki karemizin bir kenarı 3 kök 3 kadarmış. Bizden alan istenmişti. Alanda nedir arkadaşlar? 3 kök 3 çarpı 3 kök 3. Şöyle yazalım. 3 kök 3 çarpı 3 kök 3. 3 kere 3. Kök dışındakileri çarptım. 9. Kök içindekileri de çarpıyorum. 3 çarpı 3 kök 9 eder. Kök 9 da dışarıya 3 olarak çıkar. Yani alanı 27 santimetre kare olacaktır. Aşağıdaki şekilde verilen bir yüzünün alanı 192 cm kare olan kare şeklindeki kartondan birer yüzünün alanları sırasıyla 27 ve 75 cm kare olan şekilde iki parça çıkarılmıştır. Buna göre oluşan şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir denilmiş arkadaşlar. Peki hemen alanlarımıza bir göz atalım. Bir tanesinin alanı kök 192, bir kenarını bulmak için karekök içerisine alırım. Çıkarılanlar alanı 27 ise bir kenarını bulmak için karekök içerisine, aynı şekilde 75'miş, bir kenarını bulmak için karekök içerisine alırım. 192 64 çarpı 3, yani 64 dışarıya 8 olarak çıkar, 3 çıkamaz. 27 9 çarpı 3, 9 dışarıya 3 olarak çıkar, 3 çıkamaz. 75 25 çarpı 3, 25 dışarıya 5 olarak çıkar, 3 çıkamaz. Şimdi şeklimizin çevresini ayrı ayrı hesaplamaktansa şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Başlangıçta şeklimiz kare halinde, yani şöyle bir kare halindeydi ve bir kenarımız 8 kök 3 kadardı. Bu haliyle çevresini hesaplayalım. Yani 8 kök 3 ile 4'ü çarparsam 32 kök 3'lük bir çevreye sahip olacaktı. Fakat kesilen yerler, bakın şu çizdiğim yerler kadar şeklin çevresi arttı. Neden? Şuraları çizmedim arkadaşlar. Çünkü bakın burayı kestik, yerine yukarısı oluştu. Burayı kestik, yerine aşağısı oluştu. Dolayısıyla bunları eklememize gerek yok. Peki tamam. Kök 27 bir kenar 3 kök 3 kadar, yani şu küçük olanlar 3 kök 3 kadar. Büyük olanlar ise 5 kök 3 kadar. Yani bu kadarlık bir artışımız olacak ilk şeklimize göre. Normalde 32 kök 3'lük bir çevremiz vardı. Artı 3 kök 3, 3 kök 3 daha 6 kök 3 aşağıdan dolayı 5 kök 3, 5 kök 3, 10 kök 3 de yukarıdaki girintilerden dolayı oluştu. Katsayılarımızı toplayabiliriz. 32, 6 daha 38, 10 daha 48 oldu. Demek ki çevremiz 48 kök 3 santimetre olacaktır. B seçeneğimize bakalım. Ne denilmiş? Aşağıdaki şekilde doğrusal bir yolda bulunan A ve B arabalarının benzin istasyonu olan uzaklıkları verilmiştir. Her iki arabada birbirine doğru kök 28'er kilometre daha gittiğinde son durumda araçlar arasındaki uzaklık kaç kilometre olur?
Şimdi öncelikle 10 kök 63'e bir bakalım arkadaşlar. Şöyle 10 kök 63. 10 kök 63 9 çarpı 7. 9 dışarıya 7 olarak 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 7 çıkamaz. Yani aslında 30 kök 7'lik bir uzunluğumuz var. Şurası 30 kök 7 kadar. Diğer taraf zaten 4 kök 7 kadar. Peki kök 28'e bakalım. Kök 28'e baktığımız zaman 4 çarpı 7 yani 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 7 çıkamaz. Bunlar birbirlerine doğru geliyorlar arkadaşlar. Şimdi 30 kök 7 birbirlerine yaklaştıkları için 30 kök 7'den 2 kök 7'yi çıkarırsam geriye 28 kök 7 kalır. Yani şöyle geldiği zaman şurası 28 kök 7. Ne kadar geldi? 2 kök 7 kadar geldi. Aynı şekilde devam ediyoruz. Diğer taraftan da B aracı da 2 kök 7 kadar ilerlediği zaman 4 kök 7'den 2 kök 7'yi çıkarırsam geriye 2 kök 7'lik bir mesafe kalır. İki araç arasındaki uzaklık sorulmuş. Şimdi birinci araç benzin istasyonuna ne kadar mesafede? 28 kök 7'lik bir mesafesi var. İkinci aracımızın ise 2 kök 7'lik bir mesafesi var. Bunları toplarsak katsayılarını 30 kök 7 şeklinde ifade edebiliriz. Bir yüzünün alanı 75 cm kare olan kare biçimindeki bir kartondan bir kenarı boyunca aşağıdaki gibi kök 3 cm eninde bir şerit kesilerek atılıyor. Buna göre son durumda kalan parçanın çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle şeklimiz kare olduğu için ve alanı 75 olduğu için bir kenarını bulmak için karekök içerisine almamız yeterli. 25 çarpı 3'ten 25 dışarıya 5 olarak çıktı. 5 kök 3. Peki burası 5 kök 3 kadar. Ne kadarlık kısım kesildi arkadaşlar? Kök 3 kesildi. Yani geriye ne kaldı? 4 kök 3'lük bir mesafe kaldı. Bizden şu parçanın çevresini istiyor. Bir kenarı 4 kök 3, diğer kenarı 5 kök 3 olan dikdörtgenin çevresini hesaplayacağız şimdi. 5 kök 3 ile 4 kök 3'ü toplarsak 9 kök 3 olur. Ve tabii ki bu kenarlardan ikişer tane olduğu için 18 kök 3'lük bir çevreye sahiptir. Bir yüzünün alanı 72 cm kare olan dikdörtgen şeklindeki bir karton aşağıdaki gibi birbirine eş 6 tane kare şeklindeki parçaya ayrılmıştır. Buna göre bu kartonun çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Peki alanı 72 idi tamamının. Kaç parçaya ayrılmış arkadaşlar? 6 parçaya ayrılmış. Yani 12. Demek ki her bir parçamız 12 santimetre karelik alana sahip. Bunlar ne? Kare şeklinde. Alanı verilen karenin bir kenarını bulmak için ne yapardık? Karekök içerisine alıyoruz. 4 çarpı 3. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 3 çıkamaz. Yani 2 kök 3'lük bir kenar uzunluğumuz var. Peki şöyle dikdörtgenimizi aşağıya alıyorum.
Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2 kök 3'ümüz var. 6 çarpı 2 kök 3 12 kök 3 olacaktır. Dikeyde zaten şöyle bir tane olduğu için 2 kök 3 yazabilirim. Kartonun çevresinin uzunluğu. Peki çevreyi hesaplayalım. 12 kök 3 ile 2 kök 3'ü toplarsam 14 kök 3 eder. 2 ile çarparsam 28 kök 3 olacaktır. Neden 2 ile çarptım? Çünkü her bir kenardan ikişer tane var. Bir yüzünün alanı 144 cm kare olan dikdörtgen şeklindeki kartondan aşağıdaki gibi hiç parça artmayacak şekilde 12 tane özdeş kare kesiliyor. Buna göre kartonun kesilmeden önceki çevresi en az kaç santimetredir denilmiş. Şimdi alanımız 144'müş. Biz bunu 12 tane eş karesel bölgeye ayırıyoruz. 144'ü 12'ye bölersem her birinin alanı 12 santimetre kare olur. Peki alanı 12 santimetre kare olan karenin bir kenarını bulacağız. Ne yapıyorduk bunun için? Alanı karekök içerisine alırız. Yani 4 çarpı 3, 2 kök 3'lük bir kenar uzunluğu var. Yani şuradaki her bir küçük karemizin bir kenar uzunluğu 2 kök 3'müş. Çevrenin en az olabilmesi için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? EBOB EKOK'tan hatırlayalım. Çevrenin en az olması için kenarları birbirine olabildiğince yakınlaştırmam gerekiyor. Peki ben bu 12 taneyi nasıl kullanırım arkadaşlar? 4 çarpı 3 şeklinde, yani şöyle gösterelim. Yatayda 4 tane, dikeyde 3 tane olacak şekilde dizebilirim. Şimdi çizmeye çalışayım. Şöyle bakın. Elde ettiğim 12 tane kareyi şu şekilde evet yerleştirebilirim. Peki her biri 2 kök 3 kadardı. 4 tane 2 kök 3 yani 8 kök 3 oldu. Demek ki şurası ne kadarmış arkadaşlar? 8 kök 3 kadarmış. 3 tane 2 kök 3'ümüz ise 6 kök 3 kadardır. Demek ki burası da 6 kök 3 kadar. Ne isteniyordu bizden? Çevre. 8 kök 3 ile 6 kök 3'ü toplarsam 14 kök 3. 2 ile çarparsam 28 kök 3 santimetrelik bir çevre elde ederim.